Merhaba değerli arkadaşlar. Sosyal medyada 4-5 günden beridir adeta bir yurtseverimizi, bir çalışanımızı, bir vatansever, vatan sevdalısı olan bir çalışanımızı adeta linç ediyorlar. Kim bu? Veysel Filiz. Veysel Filiz biliyorsunuz eski Brüksel Büyükelçilik basın başdanışmanı. Aynı zamanda Avrupa Yozgatlar Federasyonu başkanlığını yapıyor. Şimdi yani çok muhterem bir insan. Şimdi siz de çok iyi biliyorsunuz ki biz ülkemizde kenevir üretiyoruz ve keneviri satıyoruz. Şimdi biz bu kenevirden elde ettiğimiz eroinden 100 kilogram Hollanda'ya sattık. Hollanda malımızı aldı ama paramızı göndermedi. Paramızın üzerine adeta çöktü. Biz kaç sefer aradık, kaç sefer işte telgraf çektik. Adamlar paramızı göndermedi. Göndermeyince biz de işte bu vatansever, namuslu, şerefli olan Veysel Filiz'i aradık. Dedi ki ya Hollanda'da bizim paramız var. Sen de oraya yakınsın. Bu paramızı onlardan al. Sağ olsun kendisi bizi kırmadı. Gidip Hollanda'yla yani birçok noktada da canını ortaya koyarak adeta güç kullanarak paramızı alamadı ama bizim malımızı geri aldı. Bizim malımızı geri aldı. Hani kimseye de güvenmediği için malımızı kendisi getirmek istedi kendi arabasıyla. Şimdi bu arabasıyla yola çıkıp gelirken sınırda giriş yaparken bu CHP'li polislere denk geliyor. CHP'ler arama tarama noktasında bu eroini bulunca hemen şey yapıyor. Ya bu ne kadar diyoruz ki desek ki ya biz işte bu devletin malıdır. Ben devlet için canımı ortaya koydum. Onu ülkeye getirdim. İnanmıyorlar. İnanıyorlar aslında da sırf burada devletimizi sosyal medyada küçük düşürmek için bunu aldılar, sosyal medyada yaydılar. Ya arkadaşlar bu CHP'ler her şeyi yanlış anladığı gibi bu meseleyi de yanlış anlayıp çarpıttılar. Şimdi mesele tam da budur. Onun için siz bu CHP'nin propagandalarına inanmayın.